Günaydın. Hayırlı sabahlarınız olsun inşallah diyorum. Enerji dolu, bol bereketli bir gün. Hepimiz için tek dileğim o. Şöyle bugün sizlere, <laughs> sizlere neyle selam veriyorum biliyor musunuz? Benim harika salatamla. Şöyle sabah kahvaltılarında özellikle diyetinize dikkat ediyorsanız hanımlar, sizlere sesleniyorum. Eşlerinizle beraber yapabileceğiniz harika bir diyet. Ee, içinde domates, salatalık, kapya biber, yeşil biber, dereotu var. Gördüğünüz üzere galeta var. Kepekli galeta bunlar. Chia var birazcık. Pul biber, karabiber, e, tuz, zeytinyağı ve elma sirkesi ekledim. Güzel bir karışım oldu açıkçası. Lor peyniri de tabii ki çok yakışıyor. Böyle güzel bir hem doyurucu hem de sağlıklı bir kahvaltılık. Ara ara yapın, deneyin e, düzenli olarak. Öğlen de sade kahvenizi için yanına da güzel iki dilim ananas, mis gibi. Ananas yağ yakma özelliği var biliyorsunuz. Vücudunuzu da forma sokacaktır. Akşam üzeri de akşam da böyle altıdan önce olsun lütfen. Güzel sebze yemeği yapın. Bu ara birazcık ben dikkat ediyorum. Ben dikkat ediyorken sizlere de haber vereyim dedim. Bugün bizim minik Eylül'ün doğum gününü kutlayacağız. Allah nasip ederse. Ben de biliyorsunuz son zamanlarda yediğime içtiğime diye dikkat ediyorum. O yüzden e, salata yapayım getireyim dedim. Çayı demleyeyim dedim. Şimdi termosun içerisine koyacağız. Salatayı da nasıl yaptım biliyor musunuz? İçerisinde yeşil mercimek var, nohut var, kapya biber var, salatalık doğradım. E, maydanoz, dereotu ekledim, nar ekşisi ekledim, zeytinyağı ve biraz da tuz ekledim, limon sıktım. Güzel de bir salata oldu bence. Diyete de uygun diye düşünüyorum. E, çünkü içerisindekiler e, bence aşırı değil. Zaten ben bundan çok az bir kase kadar yiyeceğim. Diyetisyenlere yazdım Instagram'da uygun mu diye. Uygunsa dedim sayfamda paylaşacağım. Neyse onlardan dönüş gelir birazdan. Ben de şimdi termosa hemen çayı ekleyeceğim. Şu arkadaşı da güzelce streçleyip kızlarla buluşmak için evden çıkıyorum. İyi ki doğmuş Eylül. <laughs> Evet, biz geldik. Şimdi güzel bir doğum günü kutluyoruz. Eylül'ümüzün doğum gününü, bir yaşımız hayırlı ve uğurlu olsun. Tüm kızlar toplandık, bir aradayız. Hazırlıklarımız da burada. Şimdi fotoğraf faslı vesaire derken anca kendimize geliyoruz. Hadi bakalım, Çamlık'tayız. Burası da çok güzel, havası da çok güzel. <laughs> Bunlar da çok tatlış.
Tamam.
Bak oyna bunlarla.
Anne kız arabadayız. Eşimin gelmesini bekliyoruz. Bazanın ayaklarını yükselteceğiz de böyle robot süpürge rahat girip çıksın diye. <laughs> Yok böyle bir kolaylık. Kolaylığı bulduktan sonra daha pratik yöntemler bulmaya çalışıyorsun niyeyse. Bugün e, Ceren'in de dans kursu vardı. Dansa gitti. Ondan sonra da onu da aldık. Şimdi buradan da evimize geçeceğiz. Nasıl eğleniyorsun anneciğim? İyi vakit geçiriyor musun?
Çok eğlenceli ama hafta, haftada keşke dört üç falan olsa. Haftada bir kere.
Haftada bir gün yetmiyor. İki saat o da. Ben onu bırakıyorum. Ondan sonra geri almaya gidiyorum. Bugün ne olmuşsa olmuş. Ben e, bir dakika geç kalmışım.
Bugün çok kötü şeyler oldu.
Aslında bir dakika değil on dakikaymış.
Bir değil.
Tamam, düzeltiyorum. Çünkü ben e, on birde bırakıyorum, birde alıyordum. on dakika erken bırakmış öğretmeni. Telefonunun da faturasını ödenmemiş.
Faturası.
Tam da her şey bugüne denk gelmiş.
İnternetim de bitti.
İnternet bitmiş. Bana yazamamış. Beni arayamamış. Ama şey zaten hemen arıyorlar oradan. Yani bitti gelin diye.
Hayır ben söyledim ben. Hiç panik yapmadım ki öğretmen dedim öğretmenim benim faturam ödenmemiş. <laughs> İnternetim de bitmiş dedi.
Böyle bir durumda da yedi düvele duyururuz yalnız her şeyimizi yani. <laughs>
Bitmiş dedim, arar mısın dedi. O tabii ki de bunun lafı bile olmaz dedi, aradı.
Çok güvenilir, güzel bir ortam gerçekten, hani böyle Allah razı olsun.
Yoksa yürüyerek gelirdi.
Bir de beni böyle sesleri yürüyerek yerim. <laughs> Şey bırakmıyorlar da zaten. O yüzden hani aklımda kalmıyor yani o anlamda. Ama Ceren birazcık böyle her şeyi istiyor ki tam dakik olsun. Annesi önce gelsin, onu orada beklesin. O çıksın, beklemesin hanımefendi.
Orada tek kaldım ya.
Yok, tek kalmaması lazım falan filan. İşte bunlar hep alıştırmaktan oluyor. Böyle alıştırıyorsanız ondan sonra bir dakikanın hesabını yaparız. Yani bana göre bir.
On.
Ben ne bileyim on dakika erken bırakacaklarını.
İşte arayamıyorum.
<laughs> E, peki sen de çıkar çıkmaz peki o on dakika boyunca ara, arasaydın.
O
Niye aramadın?
ne?
Arattırmadın. Niye o on dakikalık sürede arattırmadın?
Zaten arattırdım. İlk başta grupları açtılar. WhatsApp grubunu açtılar.
Hmm.
Senin numaranı verdim. Arkadaşlarımın numaralarını verdim o gün gelmeyenleri. Sonra dedim seni arayayım. Baktım gelmiyorsun. iki üç dakika bekledim sadece. Seni aradım hemen direkt. Baktım aranmıyor. Sonra öğretmene söyledim. Öyle.
Neyse bu sorunu da çözmüş olduk. Aha baban da geldi.
Hoş geldiniz.
Ayakları da almış. Aldın mı hayatım bazanın ayaklarını? İyi, hadi bakalım bir deneme yaparız evde. <laughs> Siz de benim gibi yazın ne pişireceğinizi şaşırıyor musunuz? <laughs> Allah şaşırtmasın. Rabbim gördüğümüzden de geri koymasın. Ama inanın bazen ben yazın ne yapacağımı şaşırıyorum. Sıcak zaten mutfak bir taraftan. Dedim ki ne yapsam şöyle domatesli. Bakın benden beklenmedik hareketler. Bulgur pilavı yaptım. Bol domatesli bir bulgur pilavı, ıslak ıslak. Ceren'in de canı yaprak sarma istiyordu. Baktım buzlukta var. Yalnız benim yeniden yaprak sarıp buzluğa atmam lazım. Çünkü acil durumlarda çıkarttığımda çok büyük kurtarıcı oluyor. Bir de karpuz keseriz. E yeter, çok şükür Rabbim diyorum verdiğin nimetlere.
Bugün böyle oldu. Zübeyde yine yollarda. Nereye gidiyorsun diye sorun bana. Altaş T V'de edebiyat üzerine program yapan İpek Hanım var. Onunla buluşacağım. Beni yarın programa davet ettiler. Önden bir görüşme yapacağız. Allah kısmet ederse de yarın kitabımla beraber oraya konuk olacağım. Gidiyorum ben. İyisin değil mi? Görüşürüz. Önce eşimi gördüm. <laughs> Sonra da orada beni takip eden takipçilerim vardı. Onları gördüm. Ah işte. Şimdi bir İpek Hanım'la tanışalım. Programda neyi konu alacağız diye de önden bir görüşme yapacağız. Tomur'da bir kahve içeriz dedik. Hem de tanışıp sohbet etmiş oluruz. Bu arada yeni dönem için yemek programı çekip çekmeme konusunda henüz karar veremedik arkadaşlar. Yemek programı çekmek gerçekten çok zor. Hiç kolay değil. Biliyorsunuz yirmi bölüm anlaşmam vardı ve yirmi bölümü de alnımızın akıyla çok şükür tamamladık. E, ve sezon bitti. Televizyonlar e, Haziran ayında biliyorsunuz tatile giriyorlar. Sezon bitti derken ara verdik. Şimdi Eylül, Eylül'ün ortası mı, Ekim gibi mi, yanlış olmasın, e, sanırım yeniden başlıyor televizyondaki bütün programlar. Biz de şimdi yeni sezon için farklı projeler de düşünüyoruz. Eğer yapacaksam farklı alternatiflere de bakalım dedik. E, çünkü yemek programı çekmek hiç kolay değil. Önü, arkası, o yemeği o süreye sığdırabilmek ve her şeyi yapamıyorsunuz. Bir de bizim kendi stüdyomuz olmadığı için başka bir stüdyoda yapıyoruz. Akşam yediden sonra yapmamız gerekiyor. Bazen on bir on ikiyi buluyor çekimlerin bitmesi. Ben zaten bütün gün saç, makyaj, kuaför, kıyafet derken akşamda çekimde oluyorum. O yüzden ciddi anlamda zorluyor. Ama güzel mi? Güzel. Bıraktığı anılar çok güzel. Bir sürü kişiyle tanışmama vesile oldu bu anlamda. Hayatımda çok güzel bir yer, çok güzel bir iz. Kendi adıma başarabilmiş olmak beni çok mutlu etti. Yeni sezonda da bakalım, tamam yemek programı cepte eğer karar verirsek ama e, farklı projelerde düşünüyoruz. Bakalım eğer netleştirirsek sizlerle paylaşırım. Şimdi ben <laughs> İpek Hanım'la bir buluşayım bakalım. Yarın da böyle edebiyat üzerine, kitap üzerine, şiir üzerine e, çok güzel konular alıcı, konulara değineceğimizi düşünüyorum. Yine bir programa katılacağım bakalım. Hayırlısı diyelim.
Görüşmemizi yaptık. Çok güzel bir görüşmeydi. Allah kısmet ederse yarın da programı çekeceğiz bakalım. Ben şimdi ne yapıyorum? Günlük yürüyüşümü yapıyorum. Her akşam saat yedi gibi falan böyle yaklaşık olarak bir kırk kırk beş dakika yürüyorum. Aşağı yukarı iki buçuk üç kilometre yürümeye, adımlarımı gün içerisinde on bine çıkartmaya çalışıyorum açıkçası. Hem sağlık için hem de yürürken böyle kafamı dağıtıyorum. Bana o kadar iyi geliyor ki anlatamam. Hiçbir şey anlatamam, hiçbir şey düşünmüyorum. Gerçekten spor yapanları takdir ediyorum. Demek ki böyle spor yaptıkça da kafanız da dağılıyormuş, onu fark ettim. Yürümek bile o kadar iyi geliyor ki. Dünyada o kadar boş, gereksiz, saçma sapan şeyler var. <laughs> Kafa taktığımız, kafa yorduğumuz, duyduğumuz, gördüğümüz, yaşadığımız, içimize attıklarımız filan falan. Yürüdükçe her köşe başına bütün o <laughs> dert ettiğimiz her şeyi bırakıyoruz. Deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Neyse, ben hiç tempomu kesmeden yürüyüşe devam. Bugün Ceren kızın isteği üzerine sevdiği tartoretler yapılmıştır. Mutlu oldun mu annem?
Bakayım mı tadına?
<laughs> Tabii ki bakabilirsin. Daha önce de yapmıştım. Tarifte vermiştim YouTube kanalımda. Bu sefer de Ceren dedi ki anne yine yap. Ben çok özledim dedi.
Çok güzeldi çünkü tadı.
<laughs> Afiyet şifa olsun. Valla mutfak kaynıyor şu anda. Fırın çalışınca öyle oluyor ama çocuklar isteyince onlar için her şeye katlanıyor işte.
<laughs>
Analık haklı çalışmamız. <laughs> Tam istediğin gibi olmuş mu sen onu söyle.
Bakayım. Evet. Hatta daha da güzel.
Diyorsun.
Şimdi koyayım, şimdi ağzımda parçalanır.
Tamam, sen bir bak bakalım tadına. Ben de şöyle yakından çekiyorum. Hmm. Tek kelimeyle harika. YouTube'da mutlaka videolarımın arasında bulacaksınız. Muhtemelen ana sayfaya da fotoğraf olarak atmışımdır. Söyle bakalım.
Ay çok güzel. <laughs>
Şifa olsun. Vallahi yapın çocuklarınıza. Evdeler zaten. Hepimiz de ne yapacağımızı şaşırıyoruz.
Ananas çok güzel bir aroma vermişim üstüne kremaya.
Hmm, sevdin demek. <laughs> Afiyet olsun kuzum.
Teşekkürler.
Şöyle videoyu editleyip artık sizlerle kavuşalım. Bu sefer biraz uzun sürdü. Ben de farkındayım. Yalnız benim de yoğunluğum vardı. O yüzden <laughs> YouTube'a video çekmeye bir türlü zaman bulamadım. Sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Instagram'da mavi tik aldım. E, sayfam onaylandı yani. Doğrulandı öyle söyleyeyim. Biliyorsunuz kitabım var, televizyon programım vardı. Bir sürü yerde haberim çıktığım için ben hiçbir şey yapmadan Instagram bana e, mavi tikimi gönderdi. Çok da mutlu oldum. Mutluluğumu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi birçok kişi parayla mavi tik almaya çalışıyormuş. E, ama benimki tamamen doğal ve organik olarak geldi. Instagram'ın bir hediyesiydi öyle söyleyeyim. Hesabım doğrulanmış oldu. Ben de çok mutlu oldum. Ve aslında konuşulacak çok şeyimiz var. Ee, ama ben sizlerden bir şey rica etmek istiyorum bu videoda. Lütfen arkadaşlar, yorumlarda isim belirtmeyin ya da insanların e, hani mesela ben Zübeyde'nin hayalleriyim ya, hani yazarken işte X kişisinin isimlerini belirtmeden yazarsanız çok ama çok sevinirim. İsim ve işte kullandıkları e, kullanıcı adlarını sayfama bu şekilde yorum yazmayın arkadaşlar. Ben kaldırıyorum o yorumları. Çünkü sayfamda hiç kimseye prim ve polemik vermek istemiyorum. Böyle şeylere izin vermiyorum. Yani e, nasıl anlatayım size? Bundan kimsenin de prim kasmasını da istemiyorum. Ve benim sayfamda isminin anılmasını istemediğim insanların da lütfen olumsuz e, bir şeyler yazmayın. Sizden çok ama çok rica ediyorum bu konuda. Eee kimseyle uğraşmak istemiyorum. Başım ağrısını istemiyorum. Herkesin yaşam, e, herkesin ne yaşamak isterse yaşasın, ne yapmak isterse yapsın. Ben, benden uzak. Ben kendimden sorumluyum bir birey olarak. Herkes de kendi yaptığından sorumlu. E, bugün mesela o kadar çok yorum kaldırmak zorunda kaldım ki. Yani üzüldüm de bir taraftan. Ne gerek var arkadaşlar? Yani ben istemiyorum. Sizden de çok rica ediyorum. Lütfen ama lütfen. Yani güzel, olumlu olan şeyleri paylaşalım. Beni eleştirebilirsiniz. Ben kendimi düzelteyim. Ya da nasıl söyleyeyim, olumlu olan şeyleri yazın, konuşalım. Farklı olan şeyleri paylaşalım. Birbirimizle olan ilişkilerimizi paylaşalım ama başkaları, sayfada olmayan insanlarla ilgili yorumlar yapmayalım. Beni anladığınızı biliyorum. Ben sizi çok seviyorum. Sizlere çok kıymet veriyorum. Sizlerin de bana kıymet verdiğinizi biliyorum.
Ee, Allah kimseyi şaşırtmasın. Allah kimseyi gördüğünden geri koymasın. Rabbim hep önümüze hayırlı insanlar çıkartsın. Hayırlı işler nasip etsin inşallah. Ve dilerim herkes layığına yolu çıksın. Daha ne dua edebilirim ki? Benim edebileceklerim bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Çok ama çok öpüyorum sizi. Hoşça kalın.